Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Android telefonlar ya da tabletlerimizi nasıl rootlarız ve neden rootlarız, bununla ilgili benim yaşadığım maceramı anlatacağım size. Bazılarınız biliyordur, ben telefon olarak LG G2'yi kullanıyorum. Bu telefon eski bir telefon şu anda baktığınız zaman. Ben alalı 3 yıl oldu. Telefon da zamanla yavaşladı doğal olarak. Ben de bunun üzerine düşünmeye başladım. Acaba dedim ben bu telefonu rootlasam ve kendim farklı ROM kursam acaba ne olur dedim. Sonra düşündüm ki ben rootlamayı bilmiyorum. O zaman dedim rootlamayı öğrenmem lazım. Peki buna nasıl başladım? Telefonunuzu ya da tabletinizi rootlayacağınız zaman ilk yapmanız gereken bu işi bilen birisini bulmak öncelikle. Çünkü internetten ya da bir yerden kaynaktan baksanız bile bulsanız bile bazı şeyleri oraya yazmıyor oluyorlar ya da siz bunları yaparken atlıyorsunuz ama nerede yanlış yaptığınızı bulamıyorsunuz. Bu yüzden bir rootlamayı bilen kişiyi önce bir hazır edin. Telefonda olur ya da yanınızda olur, fark etmez. Bunun ardından artık Google ve rehberler kısmına geçiyoruz. Öncelikle yapmanız gereken şey telefonunuzun tam modelini öğrenmek. Mesela LG G2'nin Türkiye'de satılan modelleri D802 olarak geçiyor. Bunlar telefonunuzun ayarlarına girdiğiniz zaman şu anda gösterdiğimiz yerden direkt olarak kodunu bulabiliyorsunuz. Nasıl root yapacağınızı aratırken bunları kullanmanız gerekiyor. Çünkü bölgelere göre bu özellikler değişiklik gösterebiliyor. Bunun ardından Google'a giriyorsunuz ve aratıyorsunuz ki mesela ben kendi açımdan söyleyeyim, LG G2 root nasıl yapılır ya da how to root LG G2. Bu size kalmış. İngilizce biliyorsanız İngilizce olarak da aratabilirsiniz. Türkçe olarak da aratabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Root işini yapan oldukça fazla kişi var ve bu yüzden de aslında İngilizce olan bir kaynağın birebir aynısı Türkçe olarak da yer alıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Üçüncü adımda kullanacağınız root uygulamasının kullandığınız Android sürümüne uyumlu olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Mesela 4.4.2'yi rootlayabilen bir uygulamayı kullanırsanız 4.4.2 dışındaki bir Android sürümünü rootlayamazsınız. Yani telefonunuzda hangi Android olduğunu bulun ve buna uygun olan root uygulamasını indirin. Doğru olan root uygulamasını bulduktan sonra 3. adımı da geçiyoruz ve 4. adıma geliyoruz. 4. adım artık aksiyon alacağımız yerler oluyor. Bunları yapmanız gereken sırasıyla şunlar: telefonunuzun USB sürücülerini bilgisayarınızda kurmanız gerekiyor. Bunun için mesela telefonunuzun kendi markasının uygulamasını yükleyebilirsiniz. İşte LG için PC Suite, işte Samsung için kendi programı, HTC için kendi programı ya da bunun yanında direkt olarak HTC USB Driver ya da Samsung USB Driver olarak aratıp buradan çıkan sonucu da indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz.
Bunun hemen ardından ise Android'in SDK'larını kurmanız gerekiyor. Bunu da yine Android SDK diye aratıp ekranda gördüğünüz gibi aşağıdaki kısımdaki ufak olan dosyayı indirmelisiniz. Çünkü stüdyoyu indirirseniz çok büyük bir dosya boyutu ve çok ufak bir sonuç elde edeceksiniz. 100 MB'lık Android SDK'yı indirdikten sonra yine ekranda gördüğünüz gibi kurulumu yapıp bu ekranda gördüğünüz üzere dediğim kısımlarda videoyu durdurursanız eğer orada hangi adımları takip ettiğimi dikkatlice görebilirsiniz. Bu kurulumları yaptıktan sonra artık bilgisayarınızda ADB sürücüsü var. Bunun yanında telefonunuzun USB sürücüsü var ve root uygulaması var. 5. adıma geliyoruz. 5. adımda cep telefonunuzun ya da tabletinizin geliştirici seçeneklerini açmanız gerekiyor. Bunun için yine ekranda gördüğünüz gibi ayarlara giriyorsunuz ve gördüğünüz şu anda yere seri olarak bastığınızda geliştirici seçenekleri açılıyor. Bu menüden geri çıkıp geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz bu sefer ve burada USB debug modunu aktif ediyorsunuz. Bu ne işe yarayacak? Bu bilgisayarınıza, telefonunuzu ya da tabletinizi bağladığınız zaman geliştirici bağlantılarını aktif edecektir. Bu sayede ne olacak? Sizin yüklediğiniz Android ADB sürücüleri telefonunuzda direkt bağlantı kurabilecek. Şu anda dinlerken biraz karışık geliyor olabilir işler ama aslında seri olarak baktığınız zaman bunlar aslında gayet basit adımlar. 6. adımda artık sonuca yaklaşıyoruz. Root uygulamanızı nasıl çalıştıracağınızı indirdiğiniz sayfadan bir açıklama olarak şeklinde bunu okuyup nasıl yapılabileceğini görebilirsiniz. Bu anlatımımı ben şu anda herhangi bir cihaz için olacak şekilde yapıyorum. Mesela sadece Samsung'un şu modeli ya da ne bileyim LG'nin şu modeli için dediğiniz zaman çok fazla kaynak var ve bunlarla ilgili kaynakları dediğimiz gibi yine Google'dan aratarak bulabiliyorsunuz. Ama işin temeli nasıl yapacağınız şu anda benim anlattığım adımlar oluyor. 7. adımda ise root uygulamasını artık çalıştırıyoruz. Demiştik ya, indirdiğiniz sayfadaki direktifleri kontrol edin, takip edin diye. Bunlar genelde Samsung için Odin adlı yazılım oluyor. Bu yazılımın yine hangi ayarlarını yapacağınızı ve hangilerini kullanacağınızı yine orada yazan ayarlara göre yapmanız gerekiyor. LG için rootlama için bir ayrı program var. Bunların dediğimiz gibi Android'de USB debug modunu açıp bilgisayarınıza bağladıktan sonra bu debug modu gördüğünde, açıldığında zaten root programları düzgün bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. İlk başta uyardığımız gibi hangi Android sürümünü sahip olduğunuza uygun olarak root programını indirdiyseniz ona göre işleminizi başarıyla sonuçlandıracağınızı size garanti veririm. Bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gerekenler telefonunuzun şarjının olması, Telefonunuzu herhangi bir takılma durumunda nasıl kapatıp açacağınızı öğrenmeniz, mesela cihazı sıfırlama seçeneklerini, bu genellikle ses kısma tuşuna ve power tuşuna basılı tutarken, güç tuşuna basılı tutarken açmak gibi seçenekleri bilmeniz. Bunun dışında cihazınızı download moduna nasıl sokacağınızı bilmeniz. Bu da genellikle sesi açma tuşu ve güç tuşu oluyor. Samsung'larda sesi açma tuşu ve güç tuşunu cihaz çalışırken basılı tutuyorsunuz. LG'lerde kapalıyken basılı tutuyorsunuz. Bu farklılıklar gösterebiliyor ama yine dediğim gibi root uygulamasını indirdiğiniz sayfada bunlar için zaten yeterli açıklamalar bulunuyor. Bu işlemleri yaptığınız zaman cihazınızı rootlamış oluyorsunuz artık. Sizi tebrik ediyoruz. Bundan sonraki yapacağınız işlemler sizin için daha tehlikeli olacaktır. Bu yüzden daha çok dikkat etmeniz gerekecek. Cihazınızın tam olarak rootlandığını anlayabilmeniz için ise Google Play'deki SuperSU uygulamasını indirip telefonunuza kurduğunuz zaman o size vereceği uyarılara göre oradan öğrenebilirsiniz. Bu uygulama İngilizce bir uygulama. Bu yüzden İngilizce bilmiyorsanız eğer İngilizce bilen birisine bunları sorabilirsiniz. Burada ne yazıyor, burada olmuş mu bu gibisinden kullanabilirsiniz. Telefonunuzu ya da tabletinizi artık rootladığınıza göre bundan sonraki işlemler için nasıl ROM yüklerim, ne yaparım, rootlamanın zararları var mıdır gibi şeyler için de bir sonraki videomuzda sizinle yine karşınızda olacağız. Bir sonraki videomuz yayınlandığı sırada zaten buraya bağlantıyı da koyacağız. O zamana kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.